Ayşe'den makyaj tiyoları alıyoruz bugün bak.
Evet.
Concealer nasıl oldu?
<laughs> Olur.
Şunu kullandı. Ayşe bu sene liseli oluyor arkadaşlar.
Bu kontür. Evet.
Çok heyecanlıyız değil mi?
<laughs> Evet.
Büyüdü artık benim kızım. Büyüdü, annesi makyaj bile yapıyor. Bak bak, burnumu da incelt.
Hep yukarı doğru yani. Ben bunu parmakla dağıtmayı tercih ediyorum. Çünkü daha düz yaptığına eminim.
Burun. Hmm. Aa, kız burnum inceldi.
Şimdi allıkta sıra. Bu ikisinden birini kullanacağız ama Dior kullanacağız bu sefer. Pembe olmak istiyoruz.
Pembe olsun. Far gibi de sürmeyelim mi?
Sürelim.
Hadi.
Highlighter'ı kullanıyoruz. Rare Beauty. Matte veriyor.
Bak bak, burun ucunu kaldırıyor şu an.
Çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz yanaklara.
Bir ışıltı verdi.
Bir de biraz çenemize uyguluyoruz biz.
Çene de mi çıkık olsun?
Hı hı, o çok güzel gözüküyor. Anastasia'nın bu kaş boyama şeyi ve Benefit'in kaş tarama jeli.
Hangisini önce süreceğiz?
Önce boyama olanı, yoksa diğeri kaldırıyor. Kaşı boyadık, şimdi jeli sürüyoruz. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Önce bu kalemi süreceğiz, sonra vurucu süreceğiz.
Dudaklarımı biraz kalınlaştıracağım.
Evet. Dudak kalemi böyle.
Nasıl kalınlaştı dudağım anında.
Evet. Ve rujumuzu sürüyoruz Kylie'nin. Bitirmişsin, zor sürülüyor.
Evet, yeni almak lazım.
Böyle avuştur, aynen. Çok güzel oldu.
Aa.
Yaz için kahverengi bir maskara öneriyorum. Böyle bir maskara. Too Faced'in.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ne demek?